Ne yapıyor? Abla girmiş nereye ya Rabbi ya. Çık abla, çık oradan çabuk. Çıktı. Sonunda çıktı. İyi yaptı, çıktı. Sen ne yapıyorsun? Ah. Aa, nereye girmiş? Ben seninle ne yapacağım? Çekmecede ne işin var? Ha? Ne altında kalmış arabanın? Girmişti nereye ya? Ay ay kaldır. Ay çok güçlü ya. Çok güçlü Ali Ekber. Of, nasıl kaldırdı arabasını da. Bu çekmecede ne işin vardı bir göster. Ay Betül abla daha güçlü tabii. Büyük olduğu için Betül abla. Ay, ay devrilecek araba, devrilecek. Ali Ekber abla ne yapıyor? Bu abla var ya, bu abla. Ne yapıyorsun abla? Yavaş bırak, yavaş bırak. Abo, ablanın ayağı uyuşmuş. Ay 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 aliş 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 aliş. Han hanı deviriyor. Ah. Ye. Ay Allah'ım. Ali Ekber korkma korkma. Kaçıyor Ali Ekber, korkudan kaçtı. Ay abla nasıl döndü? Oy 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 oy. Ay hoş geldi, hoş geldi. Sen bir söyle söyle, senin burada ne işin vardı? Sen buraya niye girdin? Niye girdin? Ne yapacaktın orada? Oy dikkatli olun. Ali nereden çıkacağım? Nereden geçeyim diyor acaba? Nereden geçeyim? Tamam tamam tamam. Ay ay hav hav hav. Ne olmuş? Aha top buldu Ali Ekber. Alta top girmiş Betül abla. Heh, hadi oynayın. Oy daha dolaplara da girme Ali Ekber.